Erdoğan'ı tehdit ediyorsunuz. Bu milleti öldürmeden, bu milleti kırıp geçirmeden Erdoğan'ın var ya kılına dokunamazsın, kılına.
Bu ülkede ne kadar bol hain varmış ya.
O kadar şehitlerin hesabını biz onlara soracağız.
Hainlere geçit yok kardeşim.
Vatanperver biz varız. Hiç kimse bunu başaramayacak.
Selahattin Demirtaş'ın hesabını sormak için yürek lazım, yürek. Soramazlar. Tayyip Erdoğan'ın arkasında bu millet var.
O sıkar biraz.
Erdoğan bu vatandaş, bu millet için kellesini koymuş bu yola. Canımızı vermeye fedayız.
İHA'yı SİHA'yı yiyecek miyiz diyorlar.
Zıkkımın kökünü yesinler. Gemimizi gördük. Ay biz maket zannettik ya. Heykel açılışı zannettik. Muhteşem. Vatanıma milletime hayırlı uğurlu olsun. 100 yılda yapamadıklarını, 80 yılda yapamadıklarını 6 senede gözlerine girsin. Zıkkımın kökünü yesinler. Bu patates soğancılar bu belediyelere verdiler. Bir çivi çakamadılar. Vapura girişimiz 14 lira. Hani öğrencilere ücretsizdi? Hani sütü, hani şusu, hani bunusu? Bizim aklımızla alay ediyorlar.
Bu milleti görüyor musun bu milleti? İlk önce bu milleti öldürecekler, ondan sonra Erdoğan'ı tehdit edecekler. Yok öyle bir dünya. Ben buradan CHP'ye gönül vermiş, İP'e gönül vermiş, yanındaki saz arkadaşlarına gönül vermiş arkadaşlara sesleniyorum. Müslüman Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Bu adamların yolu yol değil. Müslümanlıkla alakaları yok. Bunlar Müslüman Kürt değil. Ben hepsinden daha Kürdüm. Hepsinden daha lazım. Uyanın artık, uyanın. Bunlar Kürt değil. Bunlar Ermenidir. Adam Kandil'den açıklama yapıyor. Kılıçdaroğlu'nu destekleyin diyor. Hayırdır ya, bu nasıl bir şeydir ya? Böyle bir şey var mı ya? Aklınız mı durdu? Beyniniz mi durdu ya? Kafanız mı çalışmıyor ya? Neyin hesabını yapıyorsunuz ya? Hala diyorsunuz ki Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. Ya yıllar önce Faminit olayında Deniz Baykal çıktı, ne dedi? Destekliyoruz dedi. Deniz Baykal dedi bunu. Bu CHP'li değil miydi? Bu milliyetçi adamdı. Sen neyin milliyetçisin ya? Çıkmışsın bir de orada seccadeye basıyorsun lan. Sen benim secde ettiğim cenabet ayaklarına basamazsın sen. Erdoğan'ı tehdit ediyorsunuz. Bu milleti öldürmeden, bu milleti kırıp geçirmeden Erdoğan'ın var ya kılına dokunamazsın, kılına. Bütün ümmet şu an Erdoğan'ı bekliyor, bu seçimi bekliyor. Ayın ikisinde yurt dışına çıkacağım, 12'sinde geri döneceğim. Neden? Rey kullanmak için geleceğim buraya. Ecevit'in partisi, adam solcu. Cumhur İttifakı'na destek verdi. Neden verdi? Çünkü memleket sıkıntılı duruma gidiyor arkadaşlar. CHP'ye gönül vermiş kardeşlerim. Yanlış yere oy vermeyin Allah rızası için. İpçileri anlamıyorum zaten. Ya arkadaş siz MHP'nin içinden çıktınız. Ya bu nasıl bir şey? Aklım almıyor. Beynim duruyor yani.
Kim oluyor? Neyine güvenip arkasında kimler var? Kendilerini Menderes döneminde ya da Özal döneminde falan mı hissediyorlar? Artık o dönem kapandı. Yeni yüzyıl dönemi açıldı. Erdoğan'ın burada kılına zarar gelse baştan savaşacağını herkes çok iyi biliyor. Erdoğan bugün çıkın dese çıkacak %50'si var. Bunu 15 Temmuz'da göstermiştik. 14 Mayıs'ta da göstereceğiz. Cevabı da vermiş olacağız sandıklarda.
Boş tehdit ya. Onlar hiçbir şekilde bir şey yapamazlar. Ben şu an gemiden çıkıp geldim. Bildiğin adamlar şaheser yaratmış. Bu adamların tek yaptığı şey Heykel dikmek, millete laf etmek, HDP'yi yanına almak başka hiçbir şey değil.
Tehdit etmekten ziyade o adamlarla iki kelime laf konuşulamıyor. Hemen çirkeflik ve küfüre döküyorlar işi. Neden dolayı? İnsan kalbi nasılsa dilinden de o çıkar. Onları ben özürlü gözüyle bakıyorum. Çünkü topluma kazandırayım diye ben onları uzun uzun anlattım. 2 yıldır ben bu sorunun cevabını buldum. Hiçbirini de ikna edemedim. Neden dolayı biliyor musun? Adamların kalbinde iman yok kardeşim, bu gerçek. İnsan inandığı gibi yaşamazsa yaşadığı gibi inanmaya başlar. İmanın çıktığı yere şeytan girer. Şeytan duygulara ve akla hükmetmeye başlar. Tayyip Erdoğan'ı ya da bu ülkeyi ya da bu bayrağı ya da bu toprağı ya da İslam'ı, Kur'an'ı, Allah'ı niye sevmediklerini kendileri de bilmiyor. Kalplerinde çoğunun iman yok. Farkında olmadan münafık olanlar sevmiyor. FETÖ'cüler de bunların içerisinde. Adam münafık farkında değil. Türkiye'den kaçan var ya sümüklü, ona münafık çoğu tapıyor, farkında değil.
Sezgin Tanrıkulu zaten CHP'nin içindeki HDP'li bir Truva atı. Bu milleti tehdit edemez. Sokağa çıkacak yüzü yok zaten. Bu ülkede Vecihi Hürkuş, Nuri Demirağ, Nuri Killigil gibi insanlarımız var. Projeleri niye akamete uğratıldığını bu gençlerin iyi bilmesi lazım. Bu gemiden en az 3 tane daha bizim yapmamız lazım. Ulaştığımız teknolojinin son noktası ama nihayeti değil. Dünyada 2 tane var. İspanyolların bir tane var. İspanyollarınki arızalı. Onlar teknolojide üst seviyeyi yakalayamadılar. Biz şu anda bunu yaptık. Uçak nasıl uçuracağız? Onun simülatörlerini uğraşıyorlar. İnsanların buna maket, karton dediklerine bakmayın siz. Onların aklı biraz zehirli. Onlar inadına konuşuyorlar. Teknolojiyi görmek isteyen buraya gelsin.
Vatanını, milletini, bayrağını, ümmeti, Kur'an'ı seven insanlar, Müslümanım diyen insanlar, milliyetçiyim diyen insanlar 14 Mayıs'ta Zillet İttifakı'na, PKK'nın adayına, Amerika'nın adayına, İsrail'in adayına oy vermeyecek.
İşleri güçleri zaten kuru sıkı. Selahattin Demirtaş'ın hesabını bir kere soramaz. Diyarbakır'da gençleri sokağa dökmedi mi? 53 tane vatandaşımız orada ölmedi mi? Yasin Börüler orada ölmedi mi? Bunlar kimin emriyle yapıldı? Kanunsuzluğu yapan onların kendileri, hukuksuzluğu yapan onların kendileri, hesap sormaya kalkan onların yandaşları. Kimin hesabını soracaklarmış? Erdoğan'a mı? Hesap sorulması gereken değil, teşekkür edilmesi gereken, eli öpülmesi gereken bir adam.
Sezgin Tanrıkulu zaten CHP'nin içerisinde HDP'nin tetikçisi. CHP'nin içerisindeki bir HDP'li. Kimin hesabını soruyorsun? Nasıl soruyorsun ya sen hesabını? Cumhur İttifakı'nın arkasında biz varız. Kimse hesap soramaz. Kemal Kılıçdaroğlu şöyle diyor ya, işsizliği bitireceğiz. Her muhtarın yanına bir tane muhtar yardımcısı atacağız. Böyle işsizlik biter mi arkadaş ya? Üretim yapacaksın, istihdam yapacaksın. Boş icraatlerle sen bu seçimi kazanamazsın. Cumhur İttifakı bu seçimi kazanacak. İlk turda bitecek. İlk turda bitmezse de ikinci turda bitecek inşallah.
Var olduğumuz müddetçe bunlar cezaevinden çıkamayacak. Neyin açlığı var ya? Ortalık AVM'den geçilmiyor. AVM'lerden kim alışveriş yapıyor? Apartmanda kediler, köpekler besleniyor. İguana besleniyor, yılan besleniyor. O zaman açsanız bu hayvanları niye besliyorsunuz? Sokak hayvanları obez olmuş. Hayvanları bu kadar besliyorsanız siz aç değilsiniz. Yalan söylemeyin.
Teröristlere mezar açar Bayraktar, müminlere yara açar Bayraktar, düşmanlara korku saçar Bayraktar. Bunları ihanet içerisinde seyreder, yeni çağa kapı açar, müminlerin, Müslümanların yüzlerinden gül açar. Savunma sanayinin Bayraktar'dır adı, Bayraktar! Bu bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek. Tekbir!
Akdeniz'den sıyrılıp atılmak istiyorsak versinler CHP'ye. Ama Akdeniz'e hakim olmak istiyorsak, oradaki zenginliklere hakim olmak istiyorsak yola devam. Suriye'deki etkinliğimiz gitmek istiyorsa versinler bu yıkımcılara. Daha ileri gitmesi istiyorsa bu gençlik, bu nesil, bu insanlar o zaman istikrara devam, Tayyip'e devam.
Benim yaşımda bu ülkede Eren Bülbül PKK'lılar tarafından şehit edildi. Onlar Eren Bülbül'ü anmak yok. Onların dilinde tek kişi var, Berkin Elvan. Polise silah sıkan adamı değil, Eren Bülbül'ü ansana. Selahattin Demirtaş'ın suçu yokmuş. Ya bu ülkenin en büyük derdi nedir? PKK'dır.
Geçsin onlar canım. Ciğeri beş para etmez insanlar. Ne işi varmış onların Allah aşkına. Biz halen bayrağımızı taşıyoruz.
Sezgin Tanrıkulu zaten CHP ile HDP'nin arasında bir köprü.
Bu millet arkasında bu millet varken onun kılına bile dokunamazlar. Bırak rüya görsünler.
Bizden bir şey olmaz diyen insanlar gelsin görsünler. Bak neler oluyor.
Selo'ya, Kavala'ya, Öcalan'a özgürlük isteyen bu ülkenin halkı iradesini teslim etmez.
Tehdit edemezler. Biz varız arkasında.
15 Temmuz'u hatırlasınlar. Bak bu halk 15 Temmuz gibi şu anda buralarda. Osmanlı'dan sonraki ecdadımız, atamız Tayyip Erdoğan'ın eserini görmeye geldik.
Bunların hiçbir tanesinin gücü yetmez Tayyip Erdoğan'a. Bak gemi orada. Şimdi geminin içinden gezdim, geminin içinden geliyorum. Orada kuyruk ta yeni kapıya ulaşmış. Millet hala yağmur yağıyor. Orada insanlar bekliyorlar. Yenemeyecekler, yenemeyecekler. Kesinlikle yenemeyecekler. Gene biz kazanacağız.
Erdoğan'ı kimse tehdit edemez. Biz halk olarak Erdoğan'ın yanındayız. Ona bir şey yapamazlar. Çünkü Erdoğan bu Türkiye'nin geleceğidir. Onu Abdülhamit'in yanında bırakmayacağız inşallah.
15 Mayıs sabahı bekleyin. Osmanlı'nın tokatını ensenizde patlatacağız.